Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün devamını çekiyoruz. Önce burada geçtik. Kod septik tüm sayılar. 1 artı 1 2, 2 artı 2 4, 4 artı 3 7, 4, 10, 10 artı 1 11, 12, 15, 2, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kodu bile yazıyorum bana. Ya ben kod, bence kod ne olabilir? Sırası hiç önemli değil. Kodun sırası hiç önemli değil. Peki 2 dakika bekleyin. Şu boyut tuşuna bastım, hemen geçtim.
Orada direkt bitirdim ya. Kod nerede nerede? 2 2 9 9. Oo. İyi bir Buradan gidiyoruz. Sıfırla. Yok, ben hiçbir şey basmıyorum aslında da neyse. Bu da değildi. Ya oğlum ne? Ya Himidaski Sukupita. Ya oğlum bak ters yaptım. Oo. Sadece hiç uğraşmak istemiyorum. Bir şey yapmıştım. Bilerek yapmadım. Allah. Arkadaşlar pardon <laughs> işte. Biraz kötü oynuyorum da. Bu kadar bölüme kadar. Bence benim soyadım Albert Einstein. Bak bence diyorum ama gerçekten benim soyadım Albert Einstein diyorum.
Seni öldürmek yetmiş. Yemin ah be. Hatta düştü. Önce düşseydi. Hibidas iyi. Scooby da. Ah, ya ben onu yaparım diye düşündüm bak şimdi. Buradan şöyle atlayabilmem lazım benim. Parkur çok kolay da benim için. Hep düşüyorum ya. Hoppa, tamam. Tamam arkadaşlar, şu Allah Allah. Hoppa, tamam tamam. Topu bir dakika. Tamam, aldım artık. Sıkı bir de. Bu benim ezberimde olabilir mi? İngilizcem yok mu? Senle gitmeyi deneyelim. Yandı. Çivili de Allah ekber. Çivili beni bırakma. Çivili, çivili. Çivili gel, birlikte gidiyoruz. Allah, çivili beni bırakma babası. Sen çok hızlısın. Emoç'tan da Emoç iyi misin Emoç? Arkadaşlar size geliyorum. Ama gelmek istemiyorum size. Aa, Ankara'ya gidiyorlar. Şaka mı? Niye götürmüyor birisi? Ah bak, ben öldüm şimdi senin yüzünden. Benim ne suçum var? Amerikalı mı? Hop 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 hop. Ben şöyle bir tamam. Oldu, bekle. Geliyorum ben şöyle. Canlanıp geliyorum, bekle sen. Bekle bekle bekle. Hayır. Hadi. Sana gideceğiz. Ah be. Yıl arasında. Git bakayım. Bir yol. Bir kedi sesi gelir, bir civciv sesi. Nasıl bir oyun ya? Sıfır biraz kapalı gibi gözüküyor.
Niye geçti? Böyle video bitti.